Sen bekle biraz burada.
Olur beyim.
Kolay gele.
Ah, Ethem'im. Şükür bu günleri gösterene ya Rabbim. Ah, ah, ah. Gene aslan gibi oldun da evimi doldurdun. <laughs>
Ana yapma böyle.
Sen bakma bana. Bunlar sevinç gözyaşları evlat. Geç şöyle otur, geç geç. <laughs>
Ah. Yat yat bunu aldım evde. Yatacak zaman sanki.
Ne demek bunu almak? Önce sağlığını düşüneceksin oğul. Kuvvetleneceksin ki seni yıkmak isteyenlere direneceksin. Hem sen lazımsın bize. Gerisi dünya işi. Elbet hal çaresi bulunur. Derdini veren Allah dermanını da verir. Heh.
Hoş gelmişsin beyim.
Hoş gelmişsin beyim.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun beyim. Şükür seni böyle gördük ya.
Allah başka zeval vermesin.
Sağ olun, sağ olun. Geçin oturun şöyle. Sizin ne işiniz var burada? Ha?
Bir işimiz yok beyim. Bu yüzden de İzmir'e göçeceğiz.
Hanife ana sağ olsun bizi bırakmadı. Kalın birkaç gün dedi. Ondan buradayız.
İyi yapmış tabii. Ama bir yere gitmek yok. Hadi gidin eşyalarınızı toparlayın da konağa dönün.
Ama Rüksan Hanım dedi ki...
Şimdi de ben böyle diyorum. Beni duydunuz. Akşam evde olun.
Allah senden razı olsun beyim.
Allah senden razı olsun beyim.
Hadi. Evde görüşeceğiz ha.
Baş üstüne beyim.
Baş üstüne beyim.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Kızla konuştun mu Ethem?
Hangi kızla?
Reyhan'la.
Konuştum.
Bence pırlanta gibi bir kız. Görür görmez kanım kaynadı. Senin gibi o da. Gözü kara. Hiçbir şeyden korkusu yok maşallah.
Biliyorum oğul, kabullenmek zor. Ama hiç kendini üzme. Siz ailecek el ele verirseniz her zorluğun üstesinden gelirsiniz.
Bu defa her zamankinden zor gibi görünüyor Hanife Ana. Çocukken ne güzeldi her şey. Hilmigillerin yemiş bahçesi vardı, hatırlar mısın?
<laughs> Hatırlamaz mıyım? <laughs> Adamın ağacındaki bütün inciri yerdin gizli gizli. Az çekmedi senden rahmetli.
Uzaktan onu gördüm mü ağaçtan atıverirdim kendimi yere. Tek zorum adamdan kaçmaktı o kadar. Başka derdim yoktu. Dizlerim hep yara bere içinde kalırdı. Ama hep canım acımamış gibi yapardım.
<laughs> Şimdi değiştin mi sanki? Bu sefer de kalbin yara bere içinde ama sen gene kalbin acımamış gibi yapıyorsun. Bu kadar yüklenme kendine oğul.
Ya ne yapayım ana? Ben korktuğumu, canımın yandığını belli edersem, karım, çocuklarım ne yapar? Bunu bir Allah, bir de sen biliyorsun Hanife Ana. Korkuyorum ben. Başımıza açılan beladan korkuyorum. Korkuyorum ana. Bu defa korkuyorum.